Kardeş Kıskançlığı. Yeni doğan çocuk ile başlayan korkulu rüya. Psikolog Hivda Saldız. Doğal bir süreci iyi yönetmek gerekir. Ebeveynler yeni bir çocuk sahibi olmaya karar verdikleri zaman süresince birçok konuda endişe yaşayabilmektedirler. Bu endişelerin başında eğer ikinci kez anne baba olacaklarsa var olan kardeş ile doğacak bebek arasındaki ilişkinin nasıl olacağı ve kardeş kıskançlığı ile ilgili problemler yaşayıp yaşamayacakları gibi sorular endişelerini yoğunlaştırabilmektedir. Zaman zaman ebeveynlerin söz konusu çocuğa kardeşinin olacağını nasıl söylemeleri gerektiği ve çocuğu bu duruma nasıl hazırlayacakları ile ilgili sorular zihinlerini kurcalayabilmektedir. Çocuğun kişilik temellerinin zamanın büyük çoğunluğunu beraber geçirdiği aile ortamında atıldığı bilinmektedir. Anne babanın tutumları bu süreçte çocuğun doğacak olan kardeşine ya da var olan kardeşine bakış açısını da etkilemektedir. Kardeşler arası bu ilişki bireylerin hem gelişimi hem sosyal yaşantısı üzerinde etkileri olan uzun süreli bir ilişkidir. Toplumsal bir varlık olan insan birlikte yaşadığı, kendisine yakın hissettiği kişilere karşı kıskançlık da duyabilir. Tüm insanlarda doğal bir süreç olarak işleyen kıskançlık duygusu, anne babanın sergileyeceği yanlış tutumlardan dolayı güçlenebilir, kişinin sahip olduğu diğer duyguların yerine geçebilir ve bu durum kişinin kıskançlık duyduğu kişiye, yakın çevresindekilerine, hatta kendi kendine zarar verebilecek davranışlara yönelmesine yol açabilir. Çocuk, ebeveynin kendisine duyduğu ilgi ve sevgiyi başka kimseyle paylaşmak istemez. Yeni kardeşin dünyaya gelmesiyle beraber ebeveynler büyük çocuğa daha az vakit ayırmak durumunda kalabilmektedirler. Bunun sonucunda çocuk, bebeğe karşı kızgınlık gibi olumsuz duygular geliştirebilmektedir. Bazen sahip olduğu bu olumsuz duyguları anne babaya da yönlendirebilmektedir. Çocuk hem yeni doğan bebeğe karşı bu olumsuz duyguları sahip olurken aynı zamanda ilgi ve koruma duygularını da geliştirebilmektedir. Yaşamış olduğu bu duygu değişikliği çocuğu anlaşmazlıklara sürer. Kardeş kıskançlığı yaşayan çocuklar ne gibi davranışlar sergilerler? Bebek gibi konuşma, biberon ve emzik kullanmaya geri dönme isteği, yalnız kalmaktan korktuğunu söylemesi, sürekli olarak ilgiyi kendi üzerine çekmeye çalışma, kardeşine ve çevresine karşı şiddet eğiliminin olması, okula gitmeyi reddetme, anneye aşırı bağımlı olma, sosyal olarak içe kapanma gibi davranışlar sergileyebilmektedirler. Çocuğun yaşadığı bu duygunun çocuğa zarar vermeden atlatılabilmesi için ebeveynlerin dikkat etmesi gereken noktaları şu şekilde sıralayabiliriz. Anne ve babaların doğacak olan bebeğe yönelik kardeşi önceden hazırlamaları ve yaşına uygun bir şekilde açıklama yapması gerekmektedir. Çocuğa hiçbir açıklama yapmadan bebek dünyaya geldikten sonra bebek ile ilgili açıklamalar yapmak önerilmemektedir. Çocuk ile bağınızı güçlendirmek için bireysel vakit geçirmeye özen gösterin.
Bebeğin dünyaya gelmesiyle beraber bir takım değişikliklerin olabileceği ve eve her zamankinden daha fazla misafirin gelebileceğine çocuğu hazırlamak faydalı olacaktır. Bebeğin yardıma ihtiyacının olduğunu ve tek başına beslenemeyeceği, giyinemeyeceği için onun ihtiyaçlarını karşıladığınızı anlatın ve ona da kardeşinin bu ihtiyaçları karşılamasına yardımcı olması için küçük görevler verin. Kardeşler arası kıyaslamaların yapılmasından kaçınılmalıdır. Kıyaslama yapmak rekabeti artırır ve kıskançlık duygularının daha yoğun yaşanmasına neden olabilir. Çocuğun duygularını ifade etmesine izin verin. Çocuğunuzun yanında olduğunuzu hissettirmekten kaçınmayın. İçinde bulunduğu süreci anlayıp destekleyici bir tutum sergilemeye, çocuğun duygularını ifade etmesine izin verin. Çocuğunuzun yanında olduğunuzu hissettirmekten kaçınmayın. İçinde bulunduğu süreci anlayıp destekleyici bir tutum sergilemeye dikkat etmek sürecin iyi bir şekilde ilerlemesini destekleyecektir.